Merhaba, bugün sizlerle dünyanın en prestijli optik etkinliklerinden biri olan SİLMO iki bin yirmi dört Optik Fuarı'na göz atacağız. Bu fuar, gözlük modasından optik teknolojilerine çığır açan yeniliklerden, sektör profesyonelleriyle bağlantı kurma fırsatlarına kadar optik dünyasına dair her şeyi bir araya getiriyor. SİLMO yalnızca bir fuar değil, aynı zamanda sektörün geleceğini şekillendiren bir platform. Yeni koleksiyonları keşfetmek, en son trendleri öğrenmek ve ilham verici sunumlara tanıklık etmek için mükemmel bir yer. Bu videoda fuarın atmosferini yakından hissedecek, optik dünyasına dair her şeyi öğrenmek için doğru yerdesiniz. Hazırsanız SİLMO iki bin yirmi dördün kapılarını birlikte aralayalım.
Öncelikle fuarımız herkese hayırlı olsun. Fuar bütün dünyaya açılan bir kapıdır. Bütün gözlükçü arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Hepsini fuarımıza, standımıza bekliyoruz. Mayba olarak buradayız.
Biz hemen hemen her sene iştirak ediyoruz. Bu sene inşallah daha da iyi olacağını umut ediyoruz. Hani memleketimizde bir ekonomik manada bir durağanlık söz konusu olabilir ama en azından kendi adımıza, firmamız adına senede bir defa da olsa bir araya gelebiliyoruz. Kendileriyle en azından telefonun ucunda değil de yüz yüze, face to face sohbet edebiliyoruz, hasret giderebiliyoruz. O manada bizim için en büyük güzel tarafı ve makbul tarafı o diyebilirim.
Bu yıl aslında beklentimiz çok daha büyük. Tabii ki biz beş yıldan beri katılıyoruz. Her sene Bir hep üstüne koyduğunu gördük fuarın. Bu sene tabii ki beklenti en azından geçtiğimiz seneyi korumak. Çünkü malum ülkenin ekonomik koşulları da ortada olduğu için birazcık daha beklentimiz o kadar yüksek değil. Ama en azından fuarcılık anlamında, katılım anlamında, firmaların hazırlanışı anlamında kesinlikle bir gelişme belli. Yani göz seçiyor bunu. Biz de aynı şekilde her zaman firmamız olarak ve marka temsiliyeti olarak maksimum eforu ve gayreti gösteriyoruz. İnşallah da karşılığını alacağız tabii ki.
Bu sene daha çok güzel. Diğer senelerde de güzeldi ama bu sene daha etkili ve güzel gözüküyor.
We are from China. I think this exhibition very good.
Nice.